Günaydın. Nazonun çiftliğinden herkese günaydın. Güzel bir pazar diliyorum herkese. Ben yine çiftliğime geldim. Malum hafta içi çalıştığım için maalesef hafta sonu gelebiliyorum. Ama her hafta o kadar genişliyor ve büyüyor ki çiftliğim. Göz alamıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Sizlere de bu zevkleri tattırmak istiyorum. Geçen hafta ayçiçekleri açmamıştı ama bu hafta açmış. O kadar güzel ki sevindiriyor beni. Ve mısırlarım da her geçen gün boyumu geçiyor. Biberlerim. Biberlerim de artık büyümüşler. Yeme zamanı. Size o kadar güzel bir şey göstereceğim ki çoğu kişi sevmiyor bu meyveyi. Meyve mi diyeyim, sebze diyeyim. Ama o kadar güzel bir çiçeği var ki ben açıkçası mest oldum. Çok güzel. Bildiğiniz üzere bamya. Bamyanın çiçeği ve kendisiyle alakasız bir çiçeği var. Çok hoş ve çok güzel kokuyor. Çoğu kişi bilmez. Ben yeni öğrendim bu kadar güzel çiçeğinin olduğunu. İçinin rengini tam görmüyorsunuz ama mor. Mor içinin rengi. Biraz fazla büyümüşler. Biraz tombullaşmışlar. Annem onları tohumluk bırakmış. Gelecek seneye. Bakalım. Domateslerimiz daha kızarmadı. Güzellikleri size göstereceğim canlar. Beraber büyüyüp büyütelim demiştik ya. Evet, büyüyoruz yavaş yavaş. Hoşça kalın. İyi pazarlar diliyorum sizlere.